Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel birlikte gördüğünüz gibi önümüzde PES bulunuyor ve sağ üstte gördüğünüz gibi benim webcam bulunuyor. Bugün webcamli bir PES 2013 yani nostalji videosu olacak biraz. PES 2013 illa aranızda oynayan vardır. Bence PES'in en güzel serisi olabilir. Bu arada Real Madrid vs Sevilla yapacağım. Niye bilmiyorum. Öyle denk geldi. Yani oklar onun üzerindeydi. Ben de direkt bastım. Zorluk bu arada All Star'da değil. Çünkü ben o kadar iyi oynadığımı düşünmüyorum. Zaten o zaman kesin berabere falan kalırız. Yenilebiliriz bilmiyorum ama yenemeyiz herhalde. O yüzden normal modda oynayacağız. Kolay modda da değiliz, o kadar da değil yani. O yüzden direkt başlayalım. Başla. Hadi bakalım. Bu arada Gamepad'den oynuyorum. Haberiniz olsun. Şöyle başlayalım. Yalnız abi dur. Heh, tamam şimdi oldu. Dur dur. Yanlış tuşlar. Bir şeylere bastım dur. Haydi bakalım başladık. Bu arada bunlar 2013 kadrosu arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Ha, Mesut vardı. Nuri vardı galiba yedekler. Hiçbir şey dokunmadım bu arada yedeklere falan. Hiçbir şey dokunmadım. Kusura bakmayın, bunu yapmak zorundaydım. Yani videonun ilk başından gol yemek olmaz. Kusura bakmayın. Kırmızıyı yedi mi? Yo, güzel güzel. Sarı sarı. Sarı güzeldir. Yolladı Rakitic. Oo, güzel vurdu. Dur. Korkudan bir şeylere bastım. Casillas. İttir abicim topu, oraya vermemiştim ben. PES serilerinde bu çok oluyor, artık alışığım. Benzema'ya ver, Ronaldo'ya ver. Ben bu arada madem kolayda oynuyoruz böyle vuracağım artık. Uy! Nasıl bir gol bu ya? İşte PES 2013'tü. Bu yüzden çok seviyorum ben. Böyle goller giriyor. Size goller izletmek isterim. Ben yarı sahadan falan Özil'le vurdum. Adam yavaşçacık aşırttı ve gol oldu falan böyle. Ama onu başka videolarda izleriz. Kaydettim yani, merak etmeyin. Hop 90'a he. Güzel bir gol. Güzel. Devam. Arkadaşlar bu arada bugün pardon klavyeyi oynattım da. Bugün bu hafta pardon. Oh, bu hafta inşallah yetiştirebilirim diye düşünüyorum ben şu an. Aman elleme, elleme. Tamam güzel devam. Bas bas bas. Nasıl offside değil o ya? Heh, tamam offside değil sandım. 10 dakikalık maç açtım bu arada. Şöyle bitince bitireceğiz videoyu yani. Ramos abimize şöyle verelim. O şuraya versin, o şuraya versin. O ne? Oraya değil, şuraya verecektim ben. Arbeloa. Ya. Ne yaptı be o? PES 2013'ü ben bu arada daha önceden oynamışlığım var. O yüzden az çok nasıl oynanacağını biliyoruz yani.
Oo, çok bastım ben orada ya. Çok basmasaydım girebilirdi o. Şöyle bir gamepad'im var bu arada. İndir onu. Tamam, güzel. Aman aman aman. Hadi. Marcelo. Koş getir, koş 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 koş. Aman. Roşatay'la uzaklaştırdı. Bu arada oynadığım kamera açısı size değişik gelebilir çünkü default kamera açısıyla oynamıyorum. Sahanın her tarafını görüyorum yani. Öyle bir kamera açısı ayarladım. Aman. Dur. Niye şey olduk ya böyle bir? Şuraya. Geri gel. Oraya ne? Oraya şu koşacak ya. Pardon. Şöyle soktum elimi buraya kadar ama. Elimle gösterdim de ondan öyle oldu. Khedira indir. Aman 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 aman. Aman aman aman. Ramos kaydır, kaymaman lazım senin ona. Allah. Çok güzel. Aman aman. Nerelere verdim dur. Şamşırdım dur. Çok iyi. Kontra. Çok güzel bir kontra bu. Uy, çalıma gel. Hadi. Gol. Gol gol gol. Çok iyi kontra. Çok iyi. Oradan Benzema'nın pasıyla Ronaldo alıyor. Orada bir bak. Tık yaptı. Efso çalım. Bak bak bak. Boom. Bir tarafından attı. Öbür tarafından koşup o topu geri aldı. Güzel. Negredo. <laughs> Arkadaşlar bu video ya bu oyun eskiden online oynanıyordu. Fakat ayağına yanlışlıkla bastım bu arada, cidden kayma tuşuna yanlışlıkla bastım. Online oynanıyordu fakat bu oyundan Konami desteklerini çektiği için online serverları kapattırıldı galiba. Halbuki bence çok daha fazla oynayanı var yani bu. Ya PES şu an 2019-2018'den çok daha fazla oynayanı vardır bence bu oyunun. Hop şöyle Özil ve oraya değil. Olur mu? O ne be? Ben oradan vurursun diye düşünmüştüm Benzema. Hadi bakalım devam. Benzema. Hadi be. Arbeloa. Verdi. Khedira. Şurayı gördü. Di Maria. Bak koş oradan. Koş. Al. Özil helal. Çek oradan. Vur Özil. Ya nasıl girmez onu? Bırakacaktınız. Bakın ben şu taktiği çok seviyorum. Yani girmiyor genelde ama girdiği zamanlar hep olmuştu. Ben de o yüzden hep deniyorum. Bak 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 ya. Arbeloa ile oradan hep vuruyorum ben. Aman. Kornerde. Ya.
Arkadaşlar bu arada Among Us videonun devamı için yani Among Us da gelebilir yani PES 2013 lokal multiplayer gelebilir yani bir bilgisayar üzerinden iki kişi falan gelebilir. Biz arada oynuyoruz öyle. Ben gamepad'den oynuyorum, babam klavyeden oynuyor falan. Öyle oynuyoruz arada. Hop indir. Hop o da indirsin ama konuşamıyorum. Aa, aman aman. Hop. Benzema. Ronaldo. Ronaldo! Ya. Ben böyle hep heyecanlı oynuyorum. Hiç kameraya bakmıyorum bu arada. Bayağıdır webcam'le video çekmediğim için. Bir de nedense benim kameraya bakınca gözyaşlarım akıyor. İndir. İşte busun sen Özil. Benzema. Benzema. İşte bu. Normalde bu kadar atamazdım. Videonun şerefine oldu yani. Güzel gol. Orada o kafayı indirmeseydi o gol olmazdı ve orada sanki bir güzel sıyrıldı gibi oldu o adamdan. Aynen. Ve güzel gol. Bak orada ittirmiş, kalktırmış adam atmış orada yanındaki. Git buradan demiş. <laughs> Yapmış, ittirmiş adamı. Bu arada inşallah webcam'de kadrajdan çıkmıyorumdur. Aman. Çok iyi. İndir onu. Şuraya ver. Ronaldo vursun oradan. Oy. Vursana be. Hadi be. Xabi. Abi Xabi en sevmediğim oyuncusu şu an ya. Bu Real'in. Şimdi öyle diyor değil mi ya? Şimdi gol atıyormuş. Çalım attı. Xabi. Yok abi çok kötü oyuncu Xabi ya. 2013'te en azından çok kötü. Özil. İndir Mesut. Hadi Benzema. Hop. Geçti adamı. Benzema. Aa, gol sandım bir an. İlk başta gol sandım. 3-0 bu arada. Ha, İyi. Geçelim. Gamepad oynatıyor ya. Klavyede bu kadar atamıyordum. Hop. Aman aman. Eyvah eyvah eyvah. Pepe. Helalsin Pepe ya. En sevdiğim oyunculardan biri Ronaldo, biri de Pepe ya Real'de. Ya. Güzel savunma yaptılar ya. Bitirsin ilk yarıyı. Xavi'yi bir direkt Nuri, Xavi'yi çıkartacağım. Nuri'yi alacağım yerine. Türk olsun bari. İman gücüyle oynar belki. Ya aman. La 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 la. <gasps> Korktum. Bir korktum. Geçelim. Game plan diyelim. Xavi'nin yerine Raul'ü mü alsak? Bir dakika. Nuri'nin gücü 84'e 82. Nuri en iyi şu an şey. Xavi'nin kaç? 95. Ama hiç öyle gibi oynamıyor ya Xavi. Geçelim abi.
Tamam. Girdik ikinci yarıya. Haydi bakalım. Bu maçı yendik gibi. Yani normalde bu kadar kolay yenemezdik. Barcelona açabilirdim bu arada. Niye açmadım bilmiyorum ya. Şu an aklıma geldi. El Clasico atabilir. Ya. Madem oldu bir deneyelim. 3-0 şımaralım bir. Dur bakalım. Kaç? 37 metre. Dur dur dur, yanlış tuş ya. Vur bari oradan. Yanlış tuş. Aa. Oradan bari şımaralım dedim. Hep yanlış tuşa basıyorum ben free kick'te heyecanlanıp ya. Hep öyle yapıyorum hep. Özil. Verdi. Ronaldo. Oh! Ben artık böyle uzaktan deneyeceğim. 2013'ün böyle uzaktan golleri çok. Yine taktiğimizi yapalım abi. Nuri. Ver kısa pası. Di Maria ver oraya. Khedira. Özil. Gol. İşte bu. İşte bu. Mesut. Beleş biraz. Şeyden oldu ama neyse. Güzel gol. Gol. Bak oradan aldık. Verdi. Khedira oradan bir vurdu. Gol giriyordu. Oradan bir daha bir tutmuş kaleci ama olmamış. Hop tuttu. Mesut değmiş, kaleciye değmiş, oyuncu tutamamış, bir şeyler olmuş ama girmiş. Girmiş mi girmiş. 4-0. Çok kolay geldi ya nedense. Normalde ben bunda hep beraber falan kalırdım. Aa dur, kayacaktım, korktum bir anda ya sarı marı yeriz falan diye. Yemeyiz de. Helal. Aman aman. <gasps> Aman aman. Oo, gol sandım. Devam. Geç. Verdi Casillas. Hop Pepe. En sevdiğim defans oyuncusu. Bir Ronaldo bir Pepe abi ya. Verdi Ronaldo. Dur şu adamları geç öyle vur. Kaleyi görmeden. <gasps> Aa, ne? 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 Direkt. Direkt. Hayır, direkt olmaz. Abi Ronaldo'yu seviyorum ya. İyi oynuyor. Hadi artık bir Pepe. En sevdiğim oyuncusun dedin. Şımardın, şımardın hemen. Hop. Ya şu Ronaldo'ya bir verin ya. Beşlik at. Aha ya. Beşlik denedim orada ben. Olmadı. Ne oldu be? Fol mu yaptık? Aynen. Ben istemeden yaptım bu arada. Kaymadım bile. Sadece şey tuşuna basıyordum, müdahale. Hop. Jesus alın o topu. Ramos ne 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 ne? Tamam. Abi vuramıyor bunlar ya. Güzel oynayamıyorlar. Şöyle. Şuraya, şuraya. Koş Ronaldo. Seninle bir yarı sahadan golümüz olsun Ronaldo. Ronaldo! Ben böyle deneyeceğim ya. Güzel gidiyor. Ya bence orta sahadan vuruyor ya adam neredeyse. Güzel gidiyor yani. Ben böyle atacağım bir tane. Hakan'ın böyle bir ölü yapraklı golü vardı ya. Orta sahadan neredeyse. Yarı sahadan.
Benzema atamaz ama dene bakayım. Oh, az daha lafımı yutturuyordu bana. 90'a gidiyordu ya. Gel bakayım. Di Maria döndü verdi. Mar ya. Nuri. <gasps> Oo, girsin artık. Kalecileri çok iyi. Bak bak bak. Oradan vuracaktım tam. Bar çıktı hatta ama Travela'ya bak. Yok, Travela olmamış da. Hayır ya. Direkt değiyormuş o da, biliyor musunuz zaten? İyi ki değmiş yani. Arbeloa! Ronaldo elleme ona. Tamam güzel. Kornerlerden atarız biz bir tane daha. Gel. Al. Di Maria. Bak bak bak. Bu sefer... Ay birkaç kere yapınca aynı şeyi kapatıyorlar ya alanı. Onu acaba yapay zeka kendi mi düşünüyor acaba? Düşündürtmeyiz adama. İşte bu. Orada bakın arkası kapalıydı. Gösteremiyorum da yani. Şu an kamera orayı çekmiyor. Bakın orada bir karaca bir adam vardı. <laughs> O adam benim pas vereceğim yeri tutmuş. Bakın şu kara. Arkada kalan. Hop. Boom. Güzel gol Di Maria. Baba var baba. Adamlarda baba var. Özil. Başla abicim. Direkt alıyorsun Özil. Ya da Benzema alıyor, tamam. Fark etmez ne ya kayma tuşuna bassaymışım bizdeymiş şu an. Tamam çok iyi. Hadi be, çıkmasaydı oradan var ya. Güzel müdahaleydi yani. Faul. Ne yaptı o be? Ne yaptı be? Konuşamıyorum. Korner olmasın be. Heh, tamam güzel. 20 şutumuz var, 20. Tabi her taraftan vurduğumuz için. Ronaldo! Kötü kötü, bu kötü. Bu kötü şimdi, bu kötü. Bu baya kötü. O çok kötü pozisyonda vurdu çünkü ya. Açık değildi önü. Adama bu arada yıktık yeri orada. Aha. Tamam, no problem. Koke. Guarente. İsimlere gel. Hop. Tamam. Nuri ile vuracağım ben bu sefer. Nuri. Yok ya. Güzel vurdu gibi oldu da. Böyle falsolu malsolu gitti. Atacağım ya öyle ben bir tane. Arkadaşlar bu arada bu videonun altına Hakan Çalhanoğlu 2013'te PES 2013'te hangi takımda oynuyor yazarsanız sevineceğim. Çünkü onunla bir gollerimizi isteriz ya. Gerçi 2013'te o hangi takımda oynuyor olabilir ki? Bilmiyorum. Ajax'ta falan mı? Yo, ne alaka ya? Ajax ne bileyim. İndir indir indir. Tamam Casillas. Ver abi şöyle. Oraya vermemiştim ama olur. Şuraya vermiştim. Yahu. Heh, Ronaldo. Hop. Geçemedi. Hop. Geçti. Geçsin.
Bu arada çok iyi dribbling yapıyor Ronaldo'ya 13'te. Ya her özelliği bayağı iyi. Yahu delireceğim. Kos, heh, önüne geç Pepe. <gasps> Ne? Gol sandım. Allah Allah. Aman aman aman. Sakin, öyle gol yemeyiz. Dakikalar 80, maç 5-0 ya da 6-0 bence şu an. Daha atabileceğimizi düşünmüyorum. O ne biçim şey. Ben karşı kanata vermiştim. Ah, sarı kart mı kırmızı mı? Ne gösteriyorsun? Göstermedi mi kart? Aa, olaya bak, kart göstermedi. Nasıl göstermesin ya? Oradan vursa gollü büyük ihtimalle. Vursa gollü. Helal vallahi. Ben de atacaktım da işte yanlış tuşa bastım. Ya, geç ya, Allah Allah. Arkadaşlar böyle yani şu anlık bir ne bileyim gol müziği ya da gol yeme müziği gibi bir şey koymayacağım. Belki onları falan bekliyor olabilirsiniz. Ama bildiğiniz gibi şu an ilk defa PES 2013 çekiyorum. Bakalım tutacak mı ona göre. Yani beğenirseniz videoları ben daha çok çekeceğim PES. Yani ben zaten kendim oynuyorum. FIFA da çekebilirim ama FIFA o kadar güzel olacağını düşünmüyorum. Bence PES daha iyi bir oyun. Ya severseniz FIFA 18 de çekebiliriz. O da var. Allah Allah. Ya öf, niye girmiyor? Onların free kick giriyor da. Bak bak. Baba. Baba. Di Mori. Benzem. Yeter artık, yeter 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 ya. Nuri al. Ver arkadaşına. Geri al. Offside deme. Tamam değil. Güzel. Vur oradan. Çok kötü pozisyon. Aha. Güzel vurdu bu arada. Ya güzel vurmadı da kaleci az daha şey yapıyordu. İşte Özil'in aynı öyle bir golü var bende. Kayıtlı hem de. Çok iyi bir gol. Kedi güzel vuruyor, ben buna kedi diyorum. Kedi. Hadi be. Artı 4 verdi hakem. Maçın son dakikaları. 5-1 bitiyor maç herhalde. Ya da 6-1 de olur ya da 5-2 de olur belki ama olmaz. 5-2 olmaz. <coughs> Kusura bakmayın, bir anda korktum. Oğlum orada yine kart vermiyordu. Gözlerim yaşardı la. Kalenin önündekine kart vermiyordu. Buna sarı kart mı veriyorsun? Allah Allah. Oradan vursa gol sanki. Ronaldo geç geç. Sen uzun boylusun. Hadi. Tabii yapay zeka öyle atarlı değil. O ne? Aman aman aman. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Yok. Çıkmıyor. Çıktı mı? Tamam, bitti. Yay, bitti. Ve işte bu. Arkadaşlar hemen şöyle Burada bitirelim maçımızı. Videomuzu daha doğrusu, ne maçı? Bir dakika. Tamam, video kayıttaymış. 20 dakika olmuş. Zaten maç 10 dakika ya. Neyse. Kadrajdan çıkmamışım arkadaşlar. Güzel. Oyun durdu bu arada, sizde farkındayım. Şöyle geleyim. Tamam, böyle oyun dondu sizde şu an gelmiştir büyük ihtimalle. Arkadaşlar, bu video böyle oldu. Eğer bu videoya 5 like falan daha gelirse bu PES'in devamını yaparım. Among Us serisine de 5 like daha gelirse, büyük ki geldi. Yakın zamanda Among Us videoları gelecek. Devam edecek yani. Belki bir haftaya, belki yakında, bilmiyorum. Ama son zamanlar, yani çok yakın zamanda gelmez büyük ihtimalle, birkaç gün sonra falan. Belki modsuz gelir birkaç gün sonra, bilmiyorum. Daha fazla şey söylemeyeyim. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir dakika, şöyle yapmam lazım. Kusura bakmayın. Heh. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.